Sayın Türeli.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Bakan, genel sağlık sigortası tescili yapılmış olup da gelir testine başvurmayan kişiler bildiğiniz üzere bu kanun kapsamında 6 ay içinde başvurdukları takdirde tescil tarihinden itibaren primi ödeyecekler ve hizmet alabilecekler. Ancak bu kişiler genel sağlık sigortası primini ödemedikleri dönemde sağlık hizmeti alamadılar. Şimdi onların sağlık hizmetinden yararlanmadığı dönem için geriye doğru giderek prim almanın hiçbir mantığı, bir anlamı yok. Yani yarın bu konuyu ilgili maddede görüşeceğiz. Plan bütçede de tartıştık. Bu durumu düzeltmeyi düşünüyor musunuz? Gerçekten ciddi bir eşit adaletsizlik var. İkinci konuda atanmayı bekleyen öğretmenler konusu. 300 binin üzerinde öğretmen adayı atanmayı bekliyor. Milli Eğitim Bakanı'nın açıklamasına göre ise 130 bin öğretmen açığı var. Şimdi bu gene kanun tasarısında 35 bin kadro veriliyor fakat bu yetersiz. Bunu arttırmayı düşünüp bu sorunu gerçekten temelden çözmeyi düşünmüyor musunuz? Teşekkür ederim.